Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Ülke olarak biliyorsunuz zor dönemlerden geçiyoruz. Rabbim yardımcımız olsun. Ama bir şekilde toparlanıp hayata kaldığımız yerden devam etmeliyiz sevgili kardeşlerim. Yine tabii ölümün olduğunu hatırlamak sarsıcı bir duygu. Yani hayatını doğrusuyla yanlışıyla ölçüp tartıyorsun. Ölümün olduğunu bilmek biraz daha olgunlaştırıyor seni. Yer yer üzüldüğümüz, yer yer hayatımızı sorguladığımız bir dönemden geçtik. Ama sonra dönüp dolaştık eski uğraşlarımıza, eski alışkanlıklarımıza tekrar sarılıp hayatın rutinine kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz işte. Sinemada bu alışkanlıklarımdan bir tanesi benim. Filmler üzerinden de hayata karşı bir takım düşünceleri inceleyebilme, belirli noktalardan çıkarımlar yapabilme, insana dair duyguların kazısını yapabilme olasılığını buluyorum. Bu etkinliği de kendi YouTube kanalım üzerinden gerçekleştiriyorum. Bugün yine bir film ya da filmler üzerinden çıkış yapacağız. Yine eski kaptanımız Rüzgar bizi nereye sürüklerse oraya doğru gideceğiz. Bakalım hayırlara vesile olur inşallah. Biz yine biliyorsunuz tabii bir film bizim için sadece bir çıkış noktası. Elimizden geldiği kadar dini metinlere, kadim anlatılara, sosyolojiye, felsefeye değinmeye çalışıyoruz. İnsan dediğimiz muammaya elimizden geldiği kadar farklı perspektiflerden bakmaya çalışıyoruz. Bizim için bilimsel tutarlılık, felsefi anlayış ve sanatsal duyarlılık ölçüsünde bir önem var. Bu ölçüde de yaklaşmaya çalışıyoruz. Ne kadar başarılı olabileceğiz? Bu kanalın serüveni devam ettikçe bakacağız, göreceğiz. Bugün bir üçlemeden bahsedeceğiz. Yusuf Üçlemesi olarak geçiyor. Semih Kaplanoğlu tarafından çekilmiş Süt, Bal ve Yumurta filmlerinden oluşan bir büyüme hikayesine değineceğiz. Gerçi kronolojik sıraya bakarsak bir küçülme hikayesi oluyor. İlk çekilen Yumurta filmi 2007'de Yusuf'un orta yaşlarını izlerken biz geriye doğru bir gidiş sonrasında Süt filmi geliyor. Süt'te de ilk gençlik yıllarını izliyoruz. Daha sonra ise Bal filminde çocukluğunu görüp seriyi tamamlamış oluyoruz. Truffaut'un meşhur sinema perdesindeki yüzü vardır. Antoine Doinel mesela 400 darbeyle çıkış yapmıştır. Herkesin bildiği standart bir film. Orada Jean-Pierre'in çocukluğundan başta ilk gençlik ve orta yaşlarında neler yaptığına şahit oluruz biz. Tabii ki burada oyuncu sabittir, değişmez ve senelere yayılan oyuncunun büyümesini beyaz perdede biz de izleriz. Mesela Boyhood filmi de vardır. Böyle örnek verilebilecek filmler arasındadır. 12 yıl boyunca aralıklarla çekilmiş, oyuncular yan yana gelerek tekrar yapılmış bir büyüme hikayesi. Dediğim gibi burada oyuncular sabittir. Yıllar içinde onların büyümesini görürüz. Süt, Bal, Yumurta'da da daha farklı. Yani orta yaşlılığını Nejat İşler'in canlandırdığını görüyoruz. İlk gençlik yıllarını Melih Selçuk canlandırıyor. Çocukluğu da Bora Altaş canlandırıyor. Biz aslında bu üçlemeyi büyüme hikayesi olarak da göremiyoruz. Çünkü belirli bir Yusuf karakteri değil bu filmler arasındaki. Şair olma çabasındaki bir Yusuf'tan bahsediyoruz. Bu şairlik bağlantısı da önemli. Ona değineceğiz. Arketip olarak bir Yusuf'tan bahsediyoruz biz. Yani zaten Yusuf Aleyhisselam kıssasına da bolca göndermeleri vardır. Onlara da değineceğiz yine. Üçlemenin Her birinde Yusuf'un soyadı farklıdır. Yani öyle görürüz. Şimdi Kaplanoğlu'nun sinemasını manevi gerçekçilik olarak nitelendirdiğini biliyoruz biz. Öyle söylüyor sineması hakkında. Peki bir film hangi ölçülerde maneviyata açılabilir? Filmlerin böyle yönlendirebilme gücü var mıdır? Bunu düşünmek lazım bu açtığı tanımlamadan. Sanırım benim de sinemada dikkatimi celbeden en büyük konulardan bir tanesi bu. Şimdi gözün gördüğünü çektiğimiz bir kayıt cihazının esasında manevi bir deneyim sunması enteresan duruyor. Kaldı ki filmler arasında bir tüketim ve eğlence unsuruna dönüşmüş büyük bir çoğunluk var. Bugün bir elin parmağını geçmez bu yönde bir sinema anlayışı. Yani manevi bir deneyimin talep edildiği filmlerden bahsediyorum. Çok azdır. Kimleri sayabilirim bunlara örnek olarak? Mesela başta Tarkovski'nin filmlerini sayabilirim. Bergman'ı, Kieślowski'yi, ondan sonra Dreyer'i, Buñuel'i, Ozu'yu, Bresson'u sayabiliyorum bu sinemayla, bu tarz filmlerle uğraşan yönetmenler arasında. Şimdi Enver Hoca'nın Hakikatin Sineması kitabından bir alıntıyla devam edeceğiz. Titus Burckhardt'ın spiritüel gerçeklik dediği bir tanım var. Onu açıklıyor. O tanım da şu şekilde: spiritüel gerçeklik sanatta nasıl gerçekleşir? İdealden gerçeğe, gerçekten soyuta, soyuttan mümküne hareket eden eserler spiritüel gerçeklik olarak adlandırılır. Yani ruhsal bir gerçeklik, manevi gerçeklik yaratılması sanatta. Tekrarlıyorum, idealden gerçeğe, gerçekten soyuta, soyuttan mümküne hareket eden eserler. Hem katmanlı bir sanat eseri yaratabilmek hem de ruhsal manevi bir deneyim ortaya çıkarabilmek için bu geçişler önemli. Kaplanoğlu sinemasında da bu geçişleri bariz bir şekilde görüyoruz. Yaslandığı başta İslam kültürü olmak üzere, ardından tasavvuf çok önemli tabii. İdealden gerçeğe dönüştürdüğü bir akış içinde. Zaten mesela filme namaz kılan bir karakter ekle, bir iki ayet okunsun. Ben motif olarak İslami kültürle süsledim sinemamı de. Sonrasında bu kadar kolay mı gerçekten yani bir kültüre yaslanmak? Ya senin insana bakışından doğaya kulak kabartmana kadar en ince her ayrıntı o kültürün kalp atışlarını duyman lazım. Yani bunları düşünmen lazım. İslam ve tasavvuftan bir manevi gerçekçilik çıkartmak o kadar kolay da bir iş değildir yani. Yoksa bir Mevlevi döndür, bir ney çalsın, al sana tasavvuf kültürü yani. Oldu mu yani? Kültür devşirmek, aşırmak çok basit bir iştir. Ama siz onları amacınıza hizmet etmek, film yapmak için kullanırsanız bu ayan beyan ortaya çıkar. Orada bir sahtekarlık, ikiyüzlülük, ticari bir tavır ortaya çıkar. Bu da çok kolay bir şekilde anlaşılır yani sahtekarlığınız. Godard der ya, kameranın konumu ahlaki bir seçimdir diye. Yani sizin kamerayı nereye koruyacağınız bile çok önemlidir. Bakın, bunların hepsi bir bütün, ancak böyle bir yükün altından da, böyle bir bütünün altından da şair yeteneğiyle çıkabilirsiniz. Bu da Allah tarafından bazı insanlara bahşedilmiş, hediye edilmiş bir yetenektir. Kimisi de bu yeteneği kendinden bilir, ortaya şımarık, kendini deha ayrıcalıklı olarak gören sanatçılar çıkar. Kimisi de bunun Allah'tan geldiğini bilip sanatını icra etmekle meşguldür. Bu anlamda Süt, Bal ve Yumurta filmleri şairane filmlerdir ve bir filmin maneviyata nasıl açılabileceğinin güzel bir örneği ve dersidir. Enver Hoca'nın sözlerine katılmamak mümkün değil yine bu konuda. Bizde mesela maneviyat barındıran tırnak içinde filmler genelde retorik ve epistemolojik düzeydedir.
Böyle bir giriş yaptıktan sonra geçelim filmi incelemeye. Rotamızı şu şekilde çizelim. Biz de çocukluktan orta yaşa doğru değil de orta yaştan çocukluğa doğru bir tersine istikamet çizelim. Çünkü bu bilinçli bir tercihtir. Semih Kaplanoğlu'nun yaptığı bilinçli bir tercihtir. Biz de o yönde ilerleyelim. Sıralama kasıtlı olarak orta yaştan çocukluğa doğru gidiştir. Çünkü şimdiki zamanın geçmiş ile bağını yakalamak adına böyle bir sıralama önemli. Orta yaşlarda bir bunalımla beraber köklerine zaruri bir dönüş söz konusu. Geçmişe dair bütün izlerin peşine düşülmesi burada filizleniyor Yusuf'un hayatında. Çünkü çocukluk ve gençlik yıllarında kim olduğuna dair bir muhakeme yeteneği zordur esasında. Mesela çocuklukta bunu idrak edemeyecek bir şekilde hayatını doğrudan yaşarsın. Gençlik yılları da bir teravetle beraber kendine güven, hayattan keyif alma, sefaat, yoğun hayaller, fücura daha fazla meyil gibi sislerle kaplıdır düşüncelerin, zihnin. Bilinç bulanıktır. Ama orta yaş mühimdir. Tehlikeli bir yaştır da aslında. Tam bir virajdır, dönemeçtir desek yeridir. Çünkü kemale giden yolda köprüden önce son çıkıştır yani. Hatta psikolojide de vardır ya, 30 yaş sendromu olarak geçer. İnsanın kendisiyle en büyük imtihanı da bu orta yaşlarda baş gösterir. Bakın, mevcut düzeni sorgulama, o zamana kadar hayatında ne olmuşsa gözden geçirme, derin bir tefekkür, işte varsa geç kalmışlık, pişmanlık ve travmaların artık öteleyemeyeceğin bir noktaya gelmesi falan hep bu yaşlarda baş gösterir. Geçmişte kalan tüm korkularınla, anılarınla artık yüzleşmek zaruri bir hal alır bu yaşlarda. Hep fark ettiyseniz yeniden meslek seçimleri, boşanmalar, intiharlar bu yaşlarda olur. Hatta meşhur 27'ler vardır mesela, bu yabancı sanatçıların olduğu Jim Morrison'lar, Kurt Cobain'ler, Amy Winehouse'lar, Jimi Hendrix'ler falan hep 27 yaşında intihar etmiş insanlardır. Sanat şeyde de, edebiyatta da bu çok sık karşımıza çıkan bir dönemeçtir. Yeni bir karar kapısıdır, eşiktir bu yaşlar. Yani yumurta metaforu da bu anlamda önemli. Hem yeniden doğuşu simgelemesi hem de çocukluğa kadar izini süreceğimiz travmaların peşinde bizi sürükleyerek götürür. Amentü şiirinin başlangıcını hatırlayalım. İsmet Özel'in yazdığı. Yusuf'un Yumurta filmindeki yolculuğu da sanki bu Amentü'nün başlangıcına giden yol gibi. O şiir şu şekilde başlıyor. Çok muhteşem bir şiirdir. İsmet Özel tarafından yazılmış. Bir şiirle de örnek verirsek, yani bu bir şiirle örnek vermek de bu şair Yusuf'a uygun bir giriş olur diye düşündüm. O yüzden buradan başladım. Şiir şu şekilde başlıyor. İnsan eşrefi mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz asıl anlamını kavradı. Şimdi İsmet Özel'in babasının bir sözü. Gerçi bu babasının sözü değil. İslam'ın insana bakış açısı. İnsanı eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi olarak görüyor bu anlayış. Ama İsmet Özel o şiirin yazımına giden zamana kadar bu anlayışı idrak edebilecek, oturtabilecek bir yer bulamıyor. Tıpkı bizim şair Yusuf'un haleti ruhiyesi gibi.
Dizenin devamında Eylül bir yorgunluğu ifade ediyor. Bir yorgunluk ertesi artık bilek damarlarını kesmeye yeltendiğinde bu sözün bir anlamını fark ediyor. İhtidası da intiharla olabiliyor ancak. Yine bir yumurta metaforuna paralel yeniden bir doğuş intiharla beraber. Gördünüz mü? Bu Amentü şiirinin başlangıcı da bu şekilde başlar. Peki Yusuf'ta bu olay nasıl tetikleniyor? Onu harekete geçiren ne? Yumurta filminin açılış sahnesinde ne görüyoruz? Bir prologda işte annesinin sisler içinde yürüyerek kameraya doğru geldiğini görüyoruz. Annesi başka bir yöne bakıp ardından ufukta bir nokta olana kadar yürüdüğünü görüyoruz. Yani sonsuzluğa yürüyüşü ilk sahnesinde. Bu Yusuf'un uzak geçmişini rüyasında görmesi, o gidiş de aslında annesinin ölüm habercisi. Yusuf'un orta yaşlarda kendi kitap dükkanında görüyoruz ilk onu. Güne şarapla başlıyor. Bir kabz halinde olduğu da belli. Naked filmindeki Johnny gibidir. Oğuz Atay romanındaki gibi bir tutunamayan karakter görüyoruz. Kabz halinde zaten tasavvufi bir terimdir. Daralma, tutukluk, durgunluk, tasalanma olarak geçer. Ruhen böyle bir girdabın eşiğinde annesinden ayrılmış. Çocukluğuna, gençliğine, kasabasına sırtını dönüp şehre yerleşmiş. Şiir peşinden koşmuş gitmiş ama sürdürebilmiş de değil yani. Bir şiir kitabı çıkartmış da yersiz yursuz, kendine bir yere ait hissettiği de yok. Dükkandaki kitaplardan birini almaya gelen bir müşteri ona şarap veriyor. O da onun karşılığında bir kitabı takas ediyor. Aslında onun bastırmaya, unutmaya ne kadar meyilli olduğunun güzel bir imgesi bu sahnede. Zihnini bulandırmak, bir şeyleri hatırlamamak, bastırmak için şarabın gücüne sığınıyor. Telefonlara cevap vermemesi de onun insanlardan ne kadar izole yaşadığını da gösteriyor. Ama annesinin ölümüyle beraber yaşadığı kasabaya tekrar dönmek durumunda kalıyor. Yuvaya tekrar dönüş, köklerine doğru giden bir macera esasında. Bu kasabaya dönüş hadisesi böyle bir atılım. Ait olduğu, doğup büyüdüğü, köklerinin salındığı, kişiliğinin inşa edildiği yer esasında o kasaba. Çocukluk anıları da sinemanın büyük yönetmenler için çok önemlidir. Yani beslendikleri büyük kaynaklardan bir tanesidir. Tarkovski olsun, Bergman olsun. Onlarda bolca rastladığımız bir şeydir bu çocukluğa dönüş, yuvaya dönüş olayı. Yusuf'un aslında kasabaya dönüşü annesinin anılarının peşine takılıp çocukluğuna da dönüşüdür. Yusuf annesini defnettikten sonra aslında hemen şehre geri dönmek istiyor. Onu ilk başta durduran Ayla isminde bir kız. Uzaktan bir akrabası kendisi. Annesinin ölmeden bir adak adadığını söylüyor Ayla. Bir koç kurban etmesi gerekiyor yani Yusuf'un. Annesinin nasihatı olarak. Ama Yusuf'un direnci şu, öyle adetlere inanmıyor. Buradan kendi geleneklerine sırtını çevirdiğini anlıyoruz. Bir nihilizm içinde. Ama tüm bu dirence karşı da kasaba bir şekilde Yusuf'un şehre dönmesine mani oluyor. Yani sanki annesinin ruhu onu bir çember etrafına almakta da böyle bir ödevi olduğunu hatırlatmakta. Kieślowski filmlerindeki gibi bir ağ da kuruludur filmler boyunca, bu süt bal yumurta filmleri boyunca. Bir ip metaforuyla ağ gibi birbirine geçmiş bir yaşantıdır yani aslında bütün bu filmler.
Buna sembolleri incelerken tekrar döneriz ama bilelim ki bir ilmek gibi bir filmin bir noktası diğer bir filmle bağlantılı. Misal aile karakteri Süt filminde Yusuf'un askerlik için İzmir'e muayene olmaya gittiği bir sahne var. Orada ilk gençlik yıllarındaki Yusuf kitapçıda bir kızla karşılaşıyor. O kız Yumurta filminde aileyi canlandırıyor mesela. İlk başta şarabı kitapla takas etmeye gelen oyuncu da Bal filminde zaten Yusuf'un annesi. Bu Tarkovski'nin aynasında da vardır. Hem başrolün annesini hem de eşini aynı oyuncu canlandırır. Süt filmine geldiğinde yine buna değiniriz. Çünkü anneyle kurulan ilişkide Oedipus kompleksi daha bariz olarak görünür Süt filminde. Yumurta'da yine gördüğümüz bir sahne Süt filmine gönderme var. Yusuf'un Süt filminde süt sattığı motorun aynısından görüyoruz. Bir çocuk Yumurta filminde onlara süt getiriyor. Yani şimdiki zaman aslında geçmiş, uzak geçmiş anılarıyla bezeli. Anılar sanki iplerle iç içe geçip bir şebeke kurulmuş. Annesinin cenazesinden sonra bir ağacın altında uyuması aslında en önemli noktaya götürecek bizi mesela. Bal filminin final sahnesine ama yavaş yavaş gideceğiz. Ufak tefek olaylar Yusuf'u aslında bir uyanışa doğru sürüklüyor. Elini yüzünü yıkarken mesela lavabonun önünde açılmamış bir diş fırçası görüyor. Nuri Bilge'nin bir sözü vardır, o direkt aklıma geldi. Şöyle diyordu Nuri Bilge: biri ölür üzülmezsiniz, sonra sandalyeye asılı hırkasını görürsünüz. O hırkanın duruşu kalbinize oturur diyordu. Bu sahne de tam olarak öyle bir sahne. Yani Yusuf izlediğimiz kadarıyla baştan beri bir duygusuzluk içinde. Dünyaya alışamamışlığı var. İşte duygusal küntlüğü, apatisi her halinden belli oluyor. Ama bu diş fırçası sahnesinde duygusal bir kımıldanma da söz konusu. Çünkü acısını yaşaması, onunla yüzleşmesi, hesaplaşması gerekiyor. Bu zamana kadar da hep kaçarak mücadele etmiş. Bir de tabii annesi Yusuf için bırakmış onu. Elbet bir gün döneceğini de öngörmüş. Diş fırçası sahnesinden sonra bir de evdeki çocuğu görüyor. Aile ona diyor ki çocuğa, bak bakalım tavuk yumurtlamış mı diyor. Yine bu Yusuf'un çocukluk anılarının canlanmasını sağlıyor bu çocuğu görmesi. Biz bunu tabii Bal filminde daha net bir şekilde göreceğiz. Yumurtada göremiyoruz bunu da. Yumurta bir yeniden doğuşun yanında Yusuf'un aynı zamanda bir anısına da tekabül ediyor. Ona da yeri gelmişken değinelim. Şimdi çocukluğunda Yusuf kümesten yumurta alıp geliyor. Her sabah annesi ve babasıyla mutluluk içinde bir kahvaltı ediyorlar. Tabii ki her ne kadar Bal filmi ne kadar fark etmesek de babasıyla olan ilişkisi hayati önemlidir Yusuf'un. Oralarda hem Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına değinir hem de baba oğul ilişkisinin nedenli kıymetli olduğuna değiniriz. Cenaze işleminden sonra işte bir rüyavari sahne var. Yine Yusuf'un elinden yumurtanın kırıldığını görüyoruz. Şimdi burada bir parantez açalım yumurtadan bahsetmişken, sembol okumaya girdiysek eğer. Ben sembol okumayı entelektüel bir oyun olarak gerçekleştirmeyi çok mantıklı bulmuyorum. Bu filmlerde gizli bir anlam var. Kahve falı gibi bunların altında yatan şifreleri deşifre edelim, mana ortaya çıksın gibi değil. Bu şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Şimdi Enver Hoca'nın görüşlerini sürekli söylüyorum. Yine hatırlatacağım. Çok önemli. Yine oraya dönersek belirli bir ontolojik düzlemin yukarıdaki ontolojik düzlemi işaret etmesi anlamıyla önemlidir diyor semboller. Bu sembolleri tinsel alana taşımak olarak görmemiz lazım. Yani yukarının aşağıya tezahürü olarak görmemiz lazım. Yoksa altında derin bir mana var olarak görmemek gerekiyor. Tabii bunu bilerek sembollere o şekilde yaklaşalım. Mesela isimlerden yola çıkarsak bal hikmeti, süt ilime, yumurta da yine her şeyin içinde olan gizli hakikati simgeler diyebiliriz. Hatta bir hadiste şu şekilde Efendimiz rüyasında bir gün bir kase süt veriliyor Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'e. İçip bir yudumunda Hazreti Ömer radıyallahu anh'a veriyor. Bu rüyayı ashab-ı kiram Hazretine bildirdiğinde ona soruyorlar, ya Resulullah bunu ne ile tevil buyurdunuz diye. O da diyor ki ilim ile tevil ettim. Yani uygunluk yönü budur ki süt bedene gıdadır, ilim de ruha gıdadır gibi bir noktadan hareket ediyor. Gelelim Yumurta filmine. Kasabada dolaşan Yusuf eski kız arkadaşını görüyor. Öğretmen olmuş. Yine Yusuf'un Bal filmiyle bağdaştırabileceğimiz bir çocukluk anısına da tekabül ediyor. Çünkü sınıfta okumayla alakalı bir problemi de vardı Yusuf'un. Diğer önemli bir sahne de Yusuf'un veraset işlemi için kimliğine ulaşması gerekiyor. Yusuf da aileyi arayıp ondan bilgi alacak. Telefon çekmediği için avluya çıkıyor. Avluda makaralara ip bağlamış, ip ören bir kasabalı görüyor. Önemsiz gibi görünen bir detay esasında. Ama Bal filminde katmanları açılan bir çocukluk anısına doğru gidiyor. Diğer filmlerde de göreceğimiz ilk epilepsi atağını burada geçiriyor. İp ören işçi ve epilepsi atağı, yani Yusuf'un bayılması. Bu iplerle çocukluk, baba oğul ilişkisi, geçmiş ve şimdiki zamanla iç içe girmiş bir şebeke oluşturuyor aslında. İpin ucunu takip edeceğimiz bu şebekeye dalmadan önce neden epilepsi atağı ona bir bakalım. Aklıma epilepsi deyince direkt Dostoyevski gelir. Zaten Süt filminde Yusuf'un odasında Dostoyevski'nin portresini de görürüz. Bizim yeni kuşak Türk sinemacılarının bayağı etkilendiği bir yazardır Dostoyevski. Benim de en sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Birçok karakterini de epilepsi rahatsızlığıyla kurgulamıştır. En meşhuru da bunlardan Budala romanındaki Prens Mişkin karakteridir. Karamazov kardeşlerin Smerdyakov'u da epileptik nöbetler geçirir. Şimdi Dostoyevski bu epileptik atakları nasıl tanımlıyor ona bir bakalım. Okuyorum yazdıklarını. Öyle anlar var ki diyor, sadece birkaç saniyelik süre zarfında ebedi uyumun varlığını hissediyorsunuz. Feci olan bu varlığın korkunç bir berraklıkla tezahür etmesi ve içimi ilahi bir sevinçle doldurması. Bu 5 saniye boyunca bütün insan varoluşunu yaşıyorum ve bunun için bütün hayatımı verirdim diyor. İşte tam olarak böyle bir nokta Yusuf'un epileptik atağı. Manevi bir deneyim olması hasebiyle önemli. Çünkü kabz hali daralması birikip artık böyle patlama noktasına has safhaya varıyor. Duyarsızlığının sınırı onu bir eşiğe getiriyor ve o eşikte bilinç bütün sistemi kapatıp resetliyor. Bu bayılmaları da diğer filmlerde tam kırılma noktalarında görmemiz tesadüf değil. Yine bir manevi deneyim olduğunu nereden anlıyoruz bunun? Bayılmanın ardından dikey bir yöneliş var. Gökyüzüne bakan Yusuf sadece onun duyduğu bir sela okunduğunu fark ediyor. İşte annesinin ölümünün fark edilişi böyle kutsal ve beklenmedik bir anda gerçekleşiyor. Şimdi hayat normal akışında ilerlerken bazen hiç beklenmedik, olağanüstü diyebileceğimiz olaylar olur.
İşte böyle anlarda da insan hayatının kendi kontrolünde olmadığını fark edip Allah'ın tecellisini orada hissetmeye başlar. Şimdi Yusuf psikolojiye göre işitsel bir halüsinasyon duyuyor. Gitse bir psikiyatriye ilaç yazıp gönderirler onu ama başka bir hikmet peşine düşüp Allah'ın tecellisini de hissedebilir. Bu ruhsal çabasını Yusuf'un gördüğü kuyu rüyasında çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Yine dikey bir yönlenme var. Yukarı doğru çıkma, kuyudan doğru. Bal filminde de Yusuf'un babasının ağaçların tepesine doğru tırmandığını görüyoruz. Hep bir yukarı doğru yönelme söz konusu. Ruhsal bir yükseliş çabası. Hatta Bal filminde bizzat Yusuf'un babası kovayla yukarıdan aşağıya bal indirdiğini, yani hikmetin gökyüzünden geldiğini görüyoruz. Yusuf bu gelen hikmete, yani bala bir parmak çalıyor ve yüzünde müteşekkir bir ifade oluşuyor. Şimdi orta yaşlarındaki Yusuf'un kuyudan çıkmaya çabalaması, ipe tutunarak çıkmaya çabalaması içinde bulunduğu ruhsal halden kurtulma çabası. Geçenlerde yine bir Aftersun diye bir film izlemiştim. Çok beğendim. Hala üzerimde etkisi vardır. Orada da mesela baba karakteri Yusuf'un içinde bulunduğu bir kabz halinde. Ama bu hüznüne köşe bucak saklanarak hem kızından saklanmaya çalışıyor hem de bu tercih beni çok etkiledi zaten. İzleyiciden saklanıyor. Böyle bir film de çok güzel, tavsiye ederim. Yumurta filmine dönersek Yusuf'un kuyudan çıkmak için tutunmaya çalıştığı ipler önemli. Çünkü bayılmasını tetikleyen olay da ipleri görmesiydi. Bu iplerin ucunu takip edersek Yusuf'un çocukluğuna kadar gidiyoruz. Bal filminde Yusuf'un babası Yakup, Yusuf'un babasının Yakup olması Yakup Aleyhisselam'a doğrudan göndermedir bu arada. Babası ormana birkaç günlüğüne gitmek için hazırlık yapmakta. O hazırlık esnasında da Yusuf'un sınıf arkadaşının babasından ip almaya gidiyor. Babasıyla arasında gerçekten Yusuf'un Yakup Aleyhisselam'la Yusuf Aleyhisselam arasındaki gibi bir sevgi vardır. Biliyorsunuz Kur'an'da geçen kıssada Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf'un kaybolmasıyla ağlamaktan gözlerinin kör olduğu yazar. Yani öyle bir sevgidir aralarındaki. Yusuf'un babasının ip aldığı sahnede arkadaşına sevgi göstermesi, ilgi göstermesi ağaçların arkasından onları izleyen Yusuf üzerine büyük bir kıskançlık krizi yaratıyor. Babasına o kadar saf bir sevgiyle bağlı ki başka bir çocuğun başını okşamasına bile katlanamıyor. Bir de diğer taraftan tabii ki babasının bu iplerden birinin kopmasıyla ölmesi var. Yine Yusuf Bal filminde babasıyla ormanda bal toplarken babasının da epilepsi atakları geçirdiğini görmek bu iç içe girmiş geçmiş ve şimdinin büyüsünü ortaya koyuyor ve iple ve epileptik nöbetlerle aralarında bir köprü kuruyor. Bu tarz parçalar 3 filmin iç içe geçtiği mütemmim cüzlerini de oluşturuyor. Bizim Yusuf nasıl ki rüyasında kuyuya sıkışıyor, gerçekte de bu kasabaya sıkışıyor. Çok gitmek istiyor ama hep bir şekilde önünde engeller. İşte çocukluk arkadaşıyla karşılaşıyor, eski kız arkadaşıyla karşılaşıyor falan derken artık aileyi alıp adak görevini gerçekleştirmek kalıyor geriye. Onun bir ödevi var. Yine bir açılmamış diş fırçasını hatırlatan bir obje de annesinin buzdolabının üstüne yapıştırdığı gazete küpürü. Bu da çok önemli bir detay. Güzel bir detaydır yani. Ahlat Ağacı'nda da vardı en son, hatırlıyorum.
Bu çocuğuyla sohbet ederken baba onun yazdığı kitaptan bir alıntı mı ne yapıyordu? Oğul da şaşırıyordu, sen yani benim yazdığım kitabı mı okudun diye. Baba da bir kere değil iki kere okuduğunu söylüyordu. Şimdi Yusuf'un annesi de şiirden anlamaz etmez ama oğlunun o gazetede çıkan haberini kesip buzdolabına yapıştırmış. Tabi sevgili kardeşlerim, yani annelerde ince düşünce ve yoğun şefkat melekeleri gelişmiş oldukları için bu tarz olaylarla karşılaşınca erkekler dumura uğruyor. Şimdi bak, benim annemle mesela ufak tefek atışmalarımız olur. Öyle ince bir şey yapar ki benim bile sevdiğimi unuttuğum bir şeyi hatırlatır bana. Basit bir şeydir ama o basitliğin içinde kutsal bir şefkat vardır. Misal veriyorum, bak senin bir taşa takılacağını bilir. O taşı sen oradan geçmeden önce kaldırır, sen de onu annenin kaldırdığını bilirsin. Örnek veriyorum ama böyle bir şeyden bahsediyorum yani. Yusuf'un da bunu fark etmesi böyle ufak tefek olaylarla oluyor. Annesi ama vefat ettiği için bu yoğun ilgi ve şefkat altında eziliyor. Şimdi Tarkovski'nin Ayna filmi hakkında meşhur bir anekdot vardır. Onu anlatayım, burayla çok bağlantılı diye. Hizmetçi bir kadın geliyor, sinema konusunda akademisyenler falan tartışırken diyor ki saat artık geç oldu, hadi kalkın da şuraları bir temizleyeyim diyor. Akademisyenler de o bizim tipik Cihangir Kadıköy sanatçıları edasıyla diyor ki ablacığım şurada çok zor ve anlaşılması zor bir filmi tartışıyoruz. Konu uzar da uzar. Sen bizi rahat bırak en iyisi diyor. Hanımefendi de diyor ki bu filmde anlaşılmayacak ne var o kadar tartışıyorsunuz. Onun verdiği cevap da aslında Yusuf'un kafasına dank eden hali anlatıyor. Şimdi hem Ayna filmi için güzel bir özettir bu cevap, hem de Yumurta filminin sonlarını çok iyi anlatır. Bütün akademisyenlerden çok daha iyi bir şekilde filmi özetleyen o temizlikçi kadının cümlesi şu şekilde. Okuyalım onu. Diyor ki sevdiklerinin ve onu sevenlerin hakkını asla ödeyemeyeceğini düşünen ve onları yeterince sevemediğini düşündüğü için vicdan azabı ve acı çeken bir adam anlatıyor film diyor. Şimdi bütün açılmamış o diş fırçası, annesinin ölülerin topraklarını alıp çiçekler yetiştirmesi, onlarla konuşması, buzdolabının üzerindeki gazete küpürü. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Ayla. Bakın annesinin Yusuf'a emanetidir Ayla. Annesi her şeyi düşünmüş, tasarlamış, programlamış. Hayatı Yusuf'un hayatını düşünmekle geçmiş bir hayat. O hizmetçi kadının dediği gibi yani onu seven annesinin hakkını asla ödeyemeyeceğini düşünen bir adam Yusuf. Bal filminin sonunda bak bir Yusuf'un sahnesi vardır. Çok önemli bir sahnedir. Burayla bağlantı kuracağız. Bir kovanın içinde su vardır. Ay o suya yansır. Ona yansıması düşer ve çocuk Yusuf da onu eliyle yakalamaya çalışır. Tabii ki böyle bir şey mümkün değildir ama çabalar yani. Bakın şimdi Ayla ismi ne demek? Sözlük anlamı nedir? Bakalım. Ayın ve kimi yıldızların çevresinde görülen ışık halkası diyor Ayla için sözlükte. Şimdi annesi çocukluğunda ayı yakalamaya çalışan Yusuf'a ayın çevresinde görülen ışık halkasını emanet ediyor. Ne kadar şairane bir nokta. Sinema böyle şiire dönüştükçe aslında güzelleşir. Yoksa bir hikaye nedir kardeşlerim yani? Şiire dönüşmeyen bir hikaye kara kuru bir şeydir benim nezdimde.
Yusuf da annesinin emanetini fark ettikten sonra zaten hüngür hüngür ağladığı bir sahne var. Orada bir ruhen boşalma oluyor. Sonra adağını falan gerçekleştiriyor. Yine son sahnelerde Ayla ile beraber kahvaltı yaparken Ayla ona yumurta uzatıyor. Kendi çocukluğunda yaptığı gibi o yumurtayla ilişkili kahvaltı aslında Yusuf'un mutluluğuyla da ilişkili. Cemal Süreya der ya kahvaltının mutlulukla bir alakası olmalı diye. Yine öyle şairane bir noktadır burası. Yusuf'un orta yaşlılığını tamamladıktan sonra geçiyoruz ilk gençlik yıllarına. Süt filmine gelecek olursak film ismiyle müsemma aslında. Sütten kesilme olarak da görebiliriz bu filmi. Filmin son sahnesi zaten komple bir rüyayı anımsatır ve anneyle artık bağlantının kopuşu buraya denk düşer. Yumurta filmi ana yurda dönüş olarak görülürse Süt filmi de ana yurttan çıkışı anlatır aslında. Bir mekan olarak taşra ve şehir karşıtlığıyla ilgilenmeyelim. Çünkü her konuya saldırırsak biz bu videonun içinden çıkamayız. Taşra olarak bakmayalım, ana yurt olarak görelim orayı. Bir örnek vermek gerekirse, şimdi hepimiz bir evde gözlerimizi açarız değil mi kardeşlerim dünyaya? Bir evin çatısı altında işte koruyuculuk, rahatlık, sıcaklık, bir düzen içinde güvenle bakarız hayata. Fakat büyüdükçe, yetişkinliğe geçtikçe dış dünyanın o kadar tekin bir yer olmadığını fark ederiz. Yusuf'un filmin sonlarına doğru ana yurdundan kopuşu da bu tekinsizlikle tanışması. Hayatta kalmak için geçinmek zorundasındır. Bu ekonomik kısım olmasına rağmen birçok şeyle de bağlantılıdır aslında. Ama bir taraftan da hayallerin vardır. Hayallerin her zaman gerçek dünyayla temas edemez falan derken doğduğun, sana imkanlar sunan evin dışında imkanların sana evin içindeki gibi sunulmadığını fark edersin. İşte görünür olmak istersin, isteklerini gerçekleştirmek, hayatın içinde olabilmek için hep bir mücadele sağlaman gerekir. Yetişkinliğe geçiş artık cennetten kovulmanın fark edildiği yerdir. Zaten bakın Bal filminin sonu nasıl biter? Yusuf bir ağacın kovuğunun altına girmiştir. Orada artık ölümlerle, gerçeklerle yüzleşir. Cennetteki yasak olan ağaçtır bu. İyiyi ve kötüyü bilirsin artık o ağaçla beraber. O ağaç İncil'de de geçiyor. Yani şu şekilde geçiyor İncil'de. Yasak olan ağaca yanaştığın için artık toprağa dönünceye dek ekmeğini alın teri dökerek kazanacaksın diyor İncil'de. Şimdi Yusuf bir yandan süt satarak geçimini sağlıyor. Yani ekmeğini alın teriyle kazanmak zorunda. Bir taraftan da şair olma isteği var. Bir taraftan babası olmadığı için evin reisi olmak durumunda. Bir taraftan da buraya sıkışıp kaybolduğunu hissediyor. Dış dünyaya açılmak istiyor. Sütten kesilmeyi Kaplanoğlu yine şiirsel bir dille çok güzel gösteriyor. Yusuf'un annesi bir istasyon şefiyle evlilik için hazırlıklar yapıyor. Yusuf bunu fark ettiğinde motor üzerinde yine epilepsi atağı geçiriyor. Motorun üzerinde olduğu için bu atak esnasında kaza yapıyor ve yere sütler devriliyor. Bu artık anneyle arasındaki kopuşu tamamen gösteriyor. Son bir çabası var gerçi ama bu da rüya olarak gösterilir. Yusuf bir yayın balığı yakalayıp annesine hediye etmek için geldiğinde istasyon şefinin, yani annesinin evleneceği adamın ona kaz verdiğini görüyoruz. Yusuf'un artık bir yabancının hakimiyeti iktidarıyla evden kopması gerekiyor. Yani son sahnede onun zaten anneye bağlı süt işi değil de bir maden ocağında çalışması gösterilir. Kafasında parlayan ışık da anneye bağımlı değil, kendisinin kişi olmasını imgeler. Bu filmin son sahneleri zaten sinemanın nasıl olması gerektiğini çok güzel anlatır. Şimdilik burada keselim. Bal filmini ve Kaplanoğlu sinemasını da yine başka videoda anlatmaya devam ederiz. Ben bu kadar uzun konuşunca konsantre olamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Sıkılmaya başlıyorum yani, kusura bak. Şimdilik bu kadarlık yeter herhalde.